Afiyet olsun. Süreçte soru cevap olursa başkanlarımız sorularınızı cevaplandırmaya hazırlar. Afiyet olsun.
Ben şöyle söyleyeyim, Emine Küçükali, iki tane oğlu olan, 34 yıldır mimarlık yapan bir kardeşinizim. Biz Anahtar Parti'yi sizlerin de birçoğunuzun eminim ki itirazlarının olduğu bir dönemde kurma ihtiyacı hissettik. Ben de bu partinin genel başkan yardımcısıyım. Çevre, şehircilik, afet ve su politikalarından sorumluyum. Bugün Pendik ilçemizde sivil toplum kuruluşlarını ziyaret edeceğiz ve onlardan aldığımız sorunlara ilişkin çözümler üreteceğiz. Varsa çözümlerimiz, onları kendileriyle paylaşacağız. Bunun için Pendik'te böyle bir seri ziyaretlerimiz olacak.
STK'lardan sorumlu Genel Başkan Yardımcılığı olarak ilk programımızı yapıyoruz İstanbul'da. Bunun arkası gelecek inşallah. İstanbul'un tüm ilçelerini, beldelerini tek tek ziyaret edeceğiz. Tüm sivil toplum örgütlerini dinleyeceğiz. Biz zaten dinleyen parti olmak istiyoruz. Çünkü şimdiye kadar konuşulması gereken her şey konuşuldu. Ama icmala baktığımızda Türkiye'nin geldiği yerde belli. Onun için biz konuşmaktan ziyade dinlemeyi tercih ediyoruz. Dinlediklerimizi not edip parti politikalarımızı onun üzerine zemin etmeye çalışıyoruz.
MHP. İşte MHP'den İyi Parti ayrıldı. Daha sonra Zafer Partisi ayrıldı. İşte en son Anahtar Parti ayrıldı. Yani bu Milliyetçi Parti'deki bu kadar ayrışmayı siz neye bağlıyorsunuz? Ben onu çok merak ediyorum. Çok parçalı bir hale geldi diye. Onu sormak istiyorum yani.
Evet.
Mesela hep sağ partilerde bir ayrışma var. Aynı şekilde İktidar Partisi AK Parti'den de Yeniden Refah Partisi doğdu. İşte Deva Partisi, Gelecek Partisi. Sol tarafa baktığımızda Cumhuriyet Halk Partisi. Oradan bir ayrışma olmadı. Hatta daha çok bir birleşme var orada. Ama sağda bir ayrışma var. Onu ben size sormak istiyorum.
Ben kısaca şöyle bir söyleyeyim, sözü daha tecrübeli olan başkanıma bırakayım ama kendi birimimle de ilişkilendirerek bunu söyleyeceğim.
Estağfurullah.
Şimdi evet, sağ partilerden ayrılarak çok sayıda partiler kuruluyor, haklısınız. Ama diğer tarafta da baktığımızda solda da içeride ayrılıkları görüyoruz. Zaten bunlar kimisi gözle görülür bir ayrılık oluyor, kimisi gözle görülmeyen bir ayrılık oluyor. Zaten bu kadar uzunca bir zamandır, yani 23 yıldır yine baktığınızda bir sağ parti iktidarda.
Bu şekilde olduğu için çeyrek asırdır aynı partiyle yönetiliyoruz. Normal şartlarda demokrasilerde bu şekilde böyle olması mümkün değil. Fakat bizim milliyetçiliğe bakışımız çok farklı. Nasıl? Mesela ben eğer işimi iyi yapıyorsam, ben gerçek milliyetçiyim. Milletimi düşünerek. Ben eğer bir sanayiciysem, ben ırmaklarımı kirletmeden bütün önlemlerimi alıyorsam ben milliyetçiyim.
Yaratacağı olası kötü neticelere karşı siz partiniz adına nasıl somut adımlar atmayı hedefliyorsunuz? Diğer milliyetçi partiler veya oluşumlarla yürüttüğünüz bir ortak akıl projesi var mı? Bunu engellemek adına ne gibi adımlar atmayı planlıyorsunuz? Ek olarak başka bir sorum daha var. Partinizin çokça zikrettiği liyakatli şöhretsizler diye bir sloganınız var.
Hı hı.
Hakikaten de Türkiye'de geçmişten bugüne baktığımızda hem sağdan hem de soldan bütün partilerin yaratmış olduğu ya da oluştuğu kronikleşmiş bir problem bu bugün liyakatsizlik. Siz bu konuda yine nasıl somut adımlar atmayı planlıyorsunuz? Son dönemde çıkan diploma skandallarıyla birlikte diplomanın tek başına yeterli olmadığını da görmüş olduk liyakat için. Bu konuda liyakat adı altında kriterleriniz nelerdir?
Çok güzel. Soru silsilenizi şöyle bir dinlediğimde zaten sonucunda cevabını siz veriyorsunuz. Yani ilk soruyu sorup kesip sonra hani diğer soruyu sormasaydınız ben hani aynen bu söylediğiniz şeyi söyleyebilirdim. Fakat zaten ülkemizin başına ne geliyorsa işi bilen o kadar çok evlatlarımız var ki gerçekten. Yani sizler mesela, sizlerin gördüklerini yönetenler görmüyor mu? Görüyor. Ama bizim ülkemizde liyakat yerini hallederiz diye diyor ya Yavuz Ağıralioğlu. Diyor ki hallederiz kelimesini literatürden kaldırmamız gerekiyor. Ben birine görev verirken mesela en iyisini yapabileni arıyorum. Yani niye? Çünkü ben en iyisini yapabilenlerle çalışabilirsem en güzel fikirleri, projeleri üretmiş ve toplumun önüne sermiş olacağım. Ama bugün hükümette görev alanlar, kurumlarda görev alanlar, tabii hepsini bu şeyin içerisine sokmuyorum, tenzih ediyorum. Çok dik duruşlu, ahlaklı, işini yapan, liyakatli meslek mensupları var. Ama hallederiz kelimesiyle yönlendirilmeye müsait çok adam olduğu için biz bugün bahsettiğiniz sorunları yaşıyoruz. Biz bugün eğer liyakatli insanlarla yola çıkmış olsaydık 23 yıldır, yani biz dediğim hükümet, Çıkmış olsaydı o zaman bizim terör diye bir sorunumuz olur muydu? Yani bütün herkes görevini layıkıyla yerine getirmiş olsaydı terör diye bir sorunumuz olur muydu? Olmazdı.
İki cümlede ben söyleyeyim bu konuyla ilgili. Terörsüz Türkiye ile bağlantılı sormuştunuz değil mi? Yani duruşunuz nedir?
Hı hı.
Ne yapmak istiyorsunuz? Bizim duruşumuz net. Devlet terör örgütleriyle masaya oturmaz, müzakere yapmaz. Onlarla mücadele yapar. Bizim bunun arkasında duruşumuz net. Neler yapıyoruz? Ulaşabildiğimiz kadar bunun ne kadar yanlış bir yöntem olduğunu vatandaşlara anlatıyoruz. Bunun ötesinde yeni kurulmuş, mecliste temsil noktasında olmayan bir partinin yapacağı da başka bir şey yok. Biz şu an bu duruşumuzu vatandaşımızla paylaşıyoruz.